Birleşik Arap Emirlikleri tarafından video çekmesi yasaklandığı için paylaşımlarına sadece Twitter hesabı üzerinden devam eden Sedat Peker çok konuşulacak paylaşımlara imza attı ve açık açık İçişleri Bakanı Süleyman Soylu için tarih verdi. Hakkında IŞİD'in suikast listesinde olduğuna yönelik iddialar yayılan Peker, çok açık bir biçimde FETÖ ile mücadele edilmediği yönünde flash paylaşımlar yaptı. İşte asrın pezevengini sizlere açıklayacağım diyen Peker'in, ayrıca tam inceden FETÖ'ye, FETÖ'den Kur'an kursunda istismara uğrayan çocuklara kadar flash son dakika paylaşımları. Kahramanmaraş'ın Arınç Kur'an kursunda temizlik görevlisiyken hoca olarak atanan alçak, 11 yaşındaki erkek talebeleri uzun süredir tecavüz ederken, bu iğrençlikleri engellemeyle görevli olanlar halen daha deizm ve ateizm hortladı diye yaygara yapıyorlar. Dini inancını kaybeden gençlerin günahlarının tamamı bu dini yetkililerin boynundadır. Yılmaz Özdil camilere sokulmasın diye yaygara yapacağınıza, siz öncelikle Yüce Allah'ın kutsal dinini öğrenmek için Kur'an kurslarına giden çocukları bu sapık sözde hocalardan koruyun. Benim en sevdiğim hastam Süslü Süleyman. Son günlerdeki tavırların doktorun olarak beni çok mutlu etti. Bu yüzden 1 Ekim meclis açılışında sana çok güzel bir hediye hazırladım. Şimdi huzur içinde tatilini yap. Kıymetli kardeşlerim, Deyyusu Ekber İpşir Paşa'dan daha büyük bir pezevenk kimdir diye soruyorsunuz ya. Bekleyin. Her şeyin zamanı var. Size vereceğim tek ipucu renkli bir arkadaş. Asrın pezevengi. Bank Asya'ya para yatıranları FETÖ'cü diye cezaevine atarken, o dönemin Bank Asya Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun SPK'nın başına getirilmesine sessiz kalanlar, vicdan sahibi kimseyi FETÖ'yle mücadele edildiğine inandıramazlar. Akın İpek'in mallarına FETÖ'cü diye el koyulurken, Rixos otellerinin sahibi Fettah Tamince'ye devlet ihalesi verenler, akıl sahibi hiç kimseyi FETÖ'yle mücadele edildiğine inandıramazlar. Hain 15 Temmuz kalkışmasında 13, 14, 15 yaşlarında olan askeri okul öğrencilerini yaşları şimdi tutuyor diye tutuklayanlar, kripto FETÖ'cü olduğu herkesçe bilinen emekli subayların televizyonlara çıkmasına izin verilirken bana FETÖ ile mücadele ediliyor masalını asla anlatamazlar. Bütün FETÖ'cü hesaplar bana saldırırken aldıkları para ya da başka menfaatleri uğruna beni FETÖ'cülerle yan yana getirmeye çalışan kahpeler, şerefsizler, köpekler, namussuzlar. Bu masallara hiçbir vatan evladını inandıramazlar. Paralar SGK'yı dolandıran kuzenim Mehmet Soylu'ya gidiyor. Benim en sevdiğim hastam Doncu Sülü. Senin durumunu artık hiç iyi görmüyorum. Bu yüzden seni diyazeme başlatıyorum. Rabia hareketini yapmaktan artık vazgeçtiğimize göre Mısır'daki olayların etkisiyle duygusal davranıp doğan kızlarına Rabia ismi veren vatandaşlarımız çağrışım yapmasın diye kızlarının isimlerini değiştirseler acaba daha mı uygun olur? İroni.